Merhaba arkadaşlar, dizi yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam not almayı başaran, emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil, İbrahim, Ceyhan, Ersin, Türkan'ın yepyeni karelerini sizlere sonraya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle, kahve ekranlarında, Yayın hayatına devam edin, emanetim gibi bölümlerinde neler yaşanacağı olarak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla, yaman ve seherin aşkının sonunda sevgi tezeğini merak ediyor. Eğer sizler diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında bir haberdar almak istiyorsanız, kanalımıza abone olup diğer videolarımıza abone olabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın.